Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi soru çözümümüze ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. yüz on beşinci soruda kalmıştık. Hemen yüz on beşinci soruyla birlikte soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne diyor sorumuz? İkinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkan Amerika ve Sovyet Rusya ile bu devletlerin etki alanına girmiş devletler arasında yaşanan anlaşmazlık ve çatışmanın silahsız mücadele ile sürdürülmesi dönemine verilen ad aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. İki savaş arası dönem, Soğuk Savaş dönemi, Yumuşama dönemi, Detant dönemi, küresel, küreselleşen dünya dönemi şıklarını verdik arkadaşlar. Bu döneme biz ne diyoruz? Soğuk Savaş dönemi diyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz ki galip çıkan Amerika ve Sovyet Rusya arasında e, bu devletlerin etki alanına girmiş devletler arasında yaşanan anlaşmazlık ve çatışmanın silahsız mücadele ile sürdürülmesi dönemine Soğuk Savaş dönemi adını veriyoruz. Bir diğer sorumuza geldik. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin baskısı altında kalan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. Türkiye var, İran var, Yunanistan var, Çin var ama İngiltere yoktur. Arkadaşlar cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Asya ve Afrika'da bulunan çok sayıdaki devlet bağımsızlığını ilan ederek aşağıdakilerden hangisini oluşturmuşlardır? Batı bloğu, Doğu bloğu, Bağlantısızlar bloğu, Özgürlük, Hayat bloklarını verdik. Arkadaşlar Asya ve Afrika'da bulunan çok sayıdaki devlet bağımsızlığını ilan ederek hangi arkadaşlar bloğu oluşturmuş oluyorlar? Bağlantısızlar bloğunu oluşturmuş oluyorlar ve biz bunlara üçüncü Dünya ülkeleri adını veriyoruz. Bir diğer sorumuza geldik. Bu arada birinci Dünya ülkesi Batı bloğudur. İkinci Dünya ülkeleri Doğu bloğundan, Doğu bloğundadır. Üçüncü Dünya ülkeleri ise bağlantısızlar bloğunda yer almaktadır. yüz on sekize geldik. Üçüncü Dünya devletleri olarak da bilinen Endonezya, Hindistan ve Mısır öncülüğünde Bağlantısızlar Hareketi oluşturulmuştur. Bağlantısızlar kavramını devlet adamları düzeyinde kullanan ilk kişi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorduk. Churchill, Roosevelt, Stalin, Jawaharlal Nehru, Nelson Mandela. Kim arkadaşlar bağlantısızlar kavramını kullanan ilk kişi Nehru'dur. Cevabımız burada ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Soğuk Savaş kavramını kullanan ilk devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar kullanan ilk devlet adamı Soğuk Savaş kavramını Bernard Baruch arkadaşlar. Burada cevabımız E seçeneği olmuş oldu.
Soğuk Savaş döneminde Amerika ile Rusya arasında yaşanan ilk anlaşmazlık konusu aşağıdaki devletlerden hangisi üzerinde olmuştur? İngiltere, Fransa, Almanya, Japonya, Çin. Arkadaşlar ilk anlaşmazlık biliyorsunuz ki hangi devlet üzerinde oluyor? Almanya üzerinde olmuştur. Amerika ve Rusya arasında Soğuk Savaş döneminde ilk anlaşmazlık konusu Almanya üzerinde oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. Soğuk Savaş döneminde aşağıdakilerden hangisi Doğu bloğuna ait değildir? Marshall Planı, Molotov Planı, Comecon, Kominform, Varşova Paktı'nı verdik. Hangisi yoktur? Marshall Planı yoktur. Bakın Doğu bloğunda dört arkadaşlar kavram var, oluşum var. dört oluşumu ÖSYM sever. Dörtlü şıkkı. O yüzden böyle bir soru sorabilir. Molotov Planı, Comecon, Kominform, Varşova Paktı Doğu bloğuna aittir. Marshall Planı ise Batı bloğuna aittir. Doğu bloğu biliyorsunuz ki Sovyet Rusya arkadaşlar. Sovyet Rusya. S S C B yani. Batı bloğu ise Amerika tarafından e, oluşturulmuş bir bloktur. yüz yirmi ikiye geldik. bin dokuz yüz kırk yedi yılı itibariyle aşağıdaki devletlerin hangisinde Sovyet yanlısı iktidar kurulmamıştır diye sorduk. Çekoslovakya arkadaşlar Sovyet yanlısı iktidardır, vardır, kurulmuştur. Romanya'da kuruluyor, Bulgaristan'da kuruluyor, Macaristan'da kurulmuştur ancak Türkiye'de kurulmuyor. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Bazı devletlerde kurulan komünist rejimler varlığını Sovyet Rusya'ya borçlu değildir. Sovyet Rusya'dan bağımsız bir siyaset üretme imkanı bulan devletler arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır diye sorduk. Ee, Yugoslavya, Arnavutluk, Polonya öncülerini verdik. Hangileri var? Yugoslavya ve Arnavutluk. Bunlar Sovyet Rusya'dan bağımsız bir siyaset üretme imkanı bulan devletlerdir arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olmuş oldu. Polonya yoktur. Bir diğer sorumuza geldik. Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan aşağıdaki konferansların hangisinde dört işgal bölgesine ayrılmıştır diye sorduk. Sovyet, e, Almanya arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hangi konferansı bu? Yalta Konferansı. Yalta Konferansı'nda dört işgal bölgesine ayrılmış oluyor. Önemlidir arkadaşlar, Yalta Konferansı'nda e, bu kararın alındığını bilelim. dört işgal bölgesine ayrılıyor Almanya. yüz yirmi beşinci soruya geldik. İkinci Dünya Savaşı'nda Berlin'in aşağıdaki devletlerden hangisi tarafından abluka altına alınması Berlin Buhranı krizinin yaşanmasına sebep olmuştur diye sorduk. İngiltere, Fransa, Sovyet Rusya, Amerika, Çin şıklarını verdik. Hangi devlet tarafından? Sovyet Rusya tarafından Berlin'in abluka altına alınması Berlin Buhranı krizinin yaşanmasına sebep olacaktır.
yüz yirmi altıya geldik. Soğuk Savaş döneminde Amerika ve S S C B ilk kez aşağıdaki sorunlardan hangisiyle karşı karşıya gelmiştir? Berlin Buhranı, Küba Krizi, Salt iki Anlaşması, Vietnam Savaşı, Kore Savaşı hangisiyle arkadaşlar? Berlin Buhranı'yla. Daha yeni Almanya arkadaşlar söylemiştik konu olarak. E, sorun ise Berlin Buhranı'dır. E, Amerika ile Sovyet Rusya ilk kez e, bu sorunda Berlin Buhranı sorunuyla Soğuk Savaş, Savaş döneminde ilk kez karşı karşıya gelmiş oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. kırk altı kilometre uzunluğundaki Berlin Duvarı'nı ören devlet aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere, Fransa, Sovyet Rusya, Amerika, Çin. Kim örüyor arkadaşlar? Sovyet Rusya e, Berlin e, Duvarı'nı örmüştür. Burada cevabımız Rusya olmuş oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Petkov liderliğinde Anavatan Cephesini kurarak komünistleri yönetim, yönetimde hakim kılan devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Petkov liderliğinde Anavatan Cephesini kuran Bulgaristan'dır arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. bir Temmuz bin dokuz yüz kırk dört, kırk dokuz tarihinde, bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Çin Halk Cumhuriyeti'ni kuran komünist lider aşağıdakilerden hangisidir? Yamamoto, Hirohito, Mao Zedong, Mussolini, Stalin hangisidir? Çin Halk Cumhuriyeti'ni kuran Mao Zedong arkadaşlar kurmuştur. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. yüz otuza geldik. Aşağıdaki devletlerden hangisinde komünistler tarafından kültür devrimi hareketi başlamıştır? İngiltere, Fransa, Rusya, Amerika, Çin. Arkadaşlar kültür devrimi kimde başlıyor? Çin'de başlamıştır. yüz otuz bire geldik. Kore aşağıdaki konferansların hangisinde alınan karar ile iki işgal bölgesine ayrılmıştır diye sorduk. Arkadaşlar bakın Almanya dört işgal bölgesine, Kore iki işgal bölgesine ayrılıyor. İkisi de aynı konferansta, Yalta Konferansı'nda e, bu karar alınmıştır. Güney Kore ile Kuzey Kore arasındaki sınırı çizen paralel değeri aşağıdakilerden hangisidir? on yedi, yirmi dört, otuz, otuz sekiz, kırk iki hangisidir arkadaşlar? otuz sekizinci paralel e, değeri ne olmuştur? Güney Kore ile Kuzey Kore arasında sınırı çizmiştir. Bir diğer soruya geldik. Küba'da Batista diktatörlüğüne karşı aşağıdaki devlet adamlarından hangisi tarafından mücadele başlatılmıştır diye sorduk. Arkadaşlar bu mücadele Fidel Castro tarafından başlatılıyor Küba'da Batista diktatörlüğüne karşı. Sovyet Rusya, Yugoslavya, Bulgaristan, Romanya, Macaristan gibi devletlerinin, devletlerin komünist partilerinin katılımıyla beş Ekim bin dokuz yüz kırk yedide aşağıdaki oluşumlardan hangisi kurulmuştur? Marshall Planı, Molotov Planı, Komekon, Kominform, Varşova Paktı'nı verdik. Arkadaşlar hangisi kuruluyor bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde?
Kominform kurulmuş oluyor. Sovyet Rusya, Yugoslavya, Bulgaristan, Romanya, Macaristan e, ve birçok devlet var arkadaşlar. E, bu gibi devletlerin katılımıyla beş Ekim bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Kominform kurulmuş oluyor. yüz otuz beşe geldik. Amerika'nın Marshall Planı'na karşılık Sovyet Rusya tarafından aşağıdakilerden hangisi oluşturulmuştur? Truman Doktrini, Molotov Planı, Comecon, Kominform, Varşova Paktı'nı verdik. Amerika'nın Marshall Planı'na karşı arkadaşlar Sovyet Rusya'nın Dışişleri Bakanı'nın adının aldığı bu plan Molotov Planı'dır. Molotov Planı oluşturulmuş oluyor. Sovyet Rusya tarafından Molotov Planı'na uygun olarak üye devletler arasında ekonomik işbirliği ve dayanışmayı sağlamak için aşağıdakilerden hangisi kurulmuştur? Bakın ekonomik arkadaşlar, ekon. Bakın ekonomik, ekon. Buradan aklınıza gelsin. Ee, ekonomik deyince hemen bu şıkkı işaretleyiniz. Ee, kısaltım olarak burada cevabımız Comecon olmuş oldu. Bakın Comecon ekonomikle alakalıdır. yüz otuz yediye geldik. yirmi beş Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde kurulan Comecon teşkilatının kurucu üyeleri arasında hangisi yoktur diye sorduk. Sovyet Rusya var, Bulgaristan var, Romanya var, Çekoslovakya var. Arnavutluk arkadaşlar üyedir ama kurucu üye değildir. Daha sonra katılmıştır. O yüzden Arnavutluğu alamıyoruz. Kurucu üye değildir. Daha sonra katılıyor Comecon'a. Aşağıdakilerden hangisi Soğuk Savaş döneminde askeri amaçlı olarak Sovyet Rusya'nın öncülüğünde oluşturulmuştur? NATO, Molotov Planı, Comecon, Kominform, Varşova Paktı'nı verdik. Arkadaşlar bin dokuz yüz elli beş tarihinde oluşturulan e, bu arkadaşlar kurum nedir? Varşova Paktı'dır. Sovyet Rusya öncülüğünde e, askeri amaçlı olarak oluşturuluyor Soğuk Savaş döneminde Varşova Paktı. yüz otuz dokuza geldik. Soğuk Savaş döneminde Yugoslavya'nın başında bulunan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Tito, Hirohito, Mao Zedong, Nelson Mandela, Mahatma Gandhi. Kim vardır arkadaşlar? Ee, Yugoslavya'nın başında Tito. Arkadaşlar Tito vardır. Ee, burada cevabımız A şıkkı Tito olmuş oldu Yugoslavya'nın başında. Soğuk Savaş döneminde. Sovyet lideri, Sovyet Rusya lideri Stalin, Yugoslav lideri lider Tito'yu milliyetçilik yolunu tutmakla suçlayarak aşağıdaki yer alan kuruluşların hangisinden çıkarılmasını sağlamıştır? Marshall Planı, Molotov Planı, Comecon, Kominform, Varşova Paktı. Bu soruyu çok çok önemsiyorum ben. Arkadaşlar e, Yugoslavya hangisinden çıkarılıyor? Kominform'dan çıkarılmış oluyor. Stalin e, Tito'yu milliyetçilik yolunu tutmakla suçlamış ve Kominform'dan çıkarılmasını sağlamıştır. Bir diğer sorumuza geldik. Soğuk Savaş döneminde Macaristan'da meydana gelen işçi ayaklanması sebebiyle başbakan olarak atanan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, atanan kimdir arkadaşlar? İmre Nagy. İmre Nagy Macaristan'da olduğunu bilelim.
bir Kasım bin dokuz yüz elli altı tarihinde Varşova Paktı'ndan ayrılma kararı alan ve Birleşmiş Milletler'den koruma talep eden devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar Varşova Paktı'ndan ayrılan kimdir? Macaristan'dır. Bakın Yugo-, Yugoslavya Kominform'dan, Varşova Paktı'ndan Macaristan ayrılıyor. Bu iki devleti bilelim. Bir diğer sorumuza geldik. Soğuk Savaş döneminde Çekoslovakya'da aşağıdaki liderlerden hangisinin öncülüğünde insancıl komünizm adında bir hareket başlamıştır? Bakın Çek arkadaşlar Alexander Dubček. Buradan aklınıza gelebilir. Arkadaşlar hemen bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, Çekoslovakya'da Alexander Dubček öncülüğünde insancıl komünizm hareketi başlıyor. Bu videomuzun son sorusuna geldik. Soğuk Savaş döneminde Prag Baharı aşağıdaki ülkelerin hangisinde yaşanmıştır? Arkadaşlar e, Prag biliyorsunuz ki e, günümüz hangi ülkede yer alıyor? Çek Cumhuriyeti'nde. Arkadaşlar Çekya'da. Oradan aklınıza gelsin. Prag Baharı e, Çekoslovakya'da arkadaşlar. Zaten bu iki devlet ayrılınca Çek Cumhuriyeti kurulacak ve Slovakya devletleri kurulacaktır. Çekoslovakya'nın ayrılmasından sonra Prag Baharı da Çekoslovakya'da meydana gelmiştir. Evet, bu videomuzda, bu sorumuzla birlikte videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar umarım sorularımızı beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle inşallah. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ee, bizleri Instagram adresimiz olan Furkan Hoca ile Tarih kanalından takip edebilirsiniz. Ee, Telegram grubumuz var arkadaşlar. Oradan da bizleri ne yapabilirsiniz? Grubumuza katılabilirsiniz. Orada sorularınızı paylaşabilirsiniz değerli dostlar. Diyerek e, burada noktalayalım. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar.